Fransa'da bugünlerde en çok konuşulan konulardan bir tanesi emeklilik sisteminde yapılması düşünülen reformlar. Emeklilik yaşının halen altmış iki olduğu ülkede yeni yasayla birlikte bu sınır yukarı çıkacak. elli dokuz yaşında olan Daniel eski bir çiftçi. Şu an servis şoförlüğü yapıyor ve halinden oldukça memnun. Tam emeklilik elde etmek için çalışmaya devam kararı almış.
Je pense, dans un premier temps, il va falloir obligatoirement allonger le temps de travail.
Bana göre devlet emeklilik yaşını artırmak zorunda. Bu emekli olabilmek için artık daha uzun süre katkı payı ödemek anlamına geliyor.
Donc, ça, ce qui fait qu'il faudra rallonger la durée de cotisation.
Kabul etmeliyiz ki hem bireysel hem de devlet olarak ayağımızı yorganımıza göre uzatmadık.
Mais reconnaître aussi, sur un plan général, on a vécu trop longtemps au-dessus de nos moyens, nous Français déjà.
Olması gerekenden daha çok harcama yaptık. Öncelikle mevcut yaşam tarzımızı değiştirmeliyiz.
L'État, bien entendu, il faut réduire notre train de vie.
Bazı sendikalar reform karşıtı bir mücadele veriyor. Çabaları sayesinde hükümet çok ağır koşullarda çalışanlara erken emeklilik hakkı tanımış. Fakat diğer çalışanlar daha fazla süre katkı payı ödemek zorunda. Bu duruma sert tepki gösterenler var.
Une des dispositions sur laquelle nous sommes en désaccord complet, c'est le fait d'allonger la durée de cotisation à quarante-trois ans à terme pour les générations nées en soixante-treize pour avoir droit à une retraite à taux plein.
Yasa teklifinde tamamen karşı olduğumuz bir nokta var. bin dokuz yüz yetmiş üç yılından sonra doğan nesiller daha uzun süre katkı payı ödeyecek. Tam emeklilik istiyorlarsa kırk üç sene boyunca para ödemeleri gerekiyor.
Ce qui veut dire que, compte tenu de leur âge d'entrée dans la vie active, qu'elle soit taux dominant ou ailleurs, ces personnes-là ne pourront pas partir au mieux avant soixante-sept ans.
İş piyasasına nispeten daha geç girdiklerini göz önüne alırsak bu en iyi ihtimalle altmış yedi yaşında emekli olmaları demek.
Duygular son derece yoğun. Görünen o ki Fransa'yı sıcak bir sonbahar bekliyor. Yeni reform şirketleri de yakından etkileyecek çünkü emeklilik fonuna artık daha fazla katkıda bulunmaları gerekecek. Şirket sahiplerinin buna karşı farklı bir önerisi var: mesai saatlerini artırmak.
Moi, je dis attention, danger. En mille neuf cent soixante, il y avait quatre actifs pour un retraité.
Ortada bir tehlike olduğunu vurguluyorum. bin dokuz yüz altmışta bir emekliye karşı dört çalışan varken şu an bir emekliye karşı bir virgül yedi çalışan var.
Aujourd'hui, il y a un virgule sept actifs pour un retraité.
Bugün emeklilik yaşı ülkemizde altmış iki ve muhtemelen bu altmış üç, altmış dört, altmış beş ve hatta altmış yedi bile olabilir.
Déjà, nous sommes à soixante-deux, peut-être envisager soixante-trois, soixante-quatre, soixante-cinq, et il faudra peut-être aller à soixante-sept ans. Mais c'est demain qu'il faut augmenter l'âge de départ à la retraite, il faut le reculer manifestement.
Mevcut durumda emeklilik yaşını yarından tez yok artırmak gerekiyor. Bu çok acil bir ihtiyaç. Eğer bu bir an önce yapılmazsa emeklilik sistemimiz çökecek.
Sinon, c'est la fin des régimes.
Fransa ekonomisi alarm veriyor, şirketler küçülüyor, işsizlik oranı ise yüksek.
Daniel'le birlikte çalışan üç gençle tanışıyoruz. Hükümetin uygulamaya koyduğu Nesiller Kontratı adındaki düzenleme gençlere yeni iş imkanları sağlarken emekliliğe yaklaşmış olan çalışanların da işine devam etmesini hedefliyor. Bu şekilde katkı paylarını ödemeyi sürdürecekler ve devlet kısmen üzerindeki yükü hafifletmiş olacak.
Nesiller Kontratı şirkette gençlere iş imkanı, yaşlılara da işlerine devam etme olanağı sağlıyor.
Geçen yaz bu iş üzerine bir eğitim aldım. Sonrasında bana bu kontratı teklif ettiler. Benim için büyük bir fırsattı ve mutluyum.
Ça permet à des jeunes comme nous de signer un C D I.
Nesiller kontratı hayat boyu iş garantisi sağlıyor. Daha önceden gençlere çoğunlukla kısa dönemli kontrat veriyorlardı. Uzun süreli sözleşmeye sahip olmak bizim gibiler için çok avantajlı. Gençleri böyle motive görmek bizi de heyecanlandırıyor. Nesiller kontratının işe yarayıp yaramayacağını zamanla göreceğiz.
Bazı sendikalar bu reformla birlikte işverenlerin daha fazla katkı ödemeleri gerektiğini düşünüyor.
Şirketlerin çıkarı ve kamu borçlarının azaltılması gibi konular için her şeyin yapılması gerektiğini savunan bir Avrupa Birliği'nde mi yaşıyoruz? Yoksa çalışanların sosyal haklarını ön plana çıkaran bir Avrupa konseptine mi katılıyoruz? Burası açık değil. Avrupa Komisyonu'na söylemek istediğim şey işte bu.
Significatif pour les salariés, c'est ce que je répondrai à la Commission européenne.
Bir şeylerin yanlış gittiğini haykırıyoruz. Fransa hem kendi şirketleri hem de ekonomisi için yapması gerekenleri yapmıyor. Eğer ekonominiz iyi işlemiyorsa ülkede işler yolunda gitmez.
Çoğu Avrupa Birliği ülkesinde emeklilik yaşı ortalama altmış beş. Peki Daniel ve genç iş arkadaşları bütün bu yenilikler hakkında ne düşünüyor? Ve kaç yaşında işi bırakmayı planlıyorlar?
Çok stresli dönemlerin yaşanabildiği bir mesleği seçtiğimin farkındayım. Bu yüzden sanırım altmış iki yaşında artık yeter deyip çalışmayı bırakırım.
Aynı fikirdeyim. altmış iki yaşında ben de çalışmayı bırakırım. Biraz da hayatınızı yaşamalısınız.
Evet, haklısınız. Emekli olmak için iyi bir yaş. Fakat ben gün geçtikçe kötümser olmaya başlıyorum. Çünkü emeklilik yaşı gittikçe yükseliyor, bu da beni korkutuyor. Daha önceleri çiftçiydim ve fiziki olarak ağır şartlarda çalışıyordum. Sonra otobüs kullanabilmek için şoförlük eğitimi aldım. Bana göre altmış iki yaş emeklilik için gayet uygun.
Şimdi de bir mobilya fabrikasındayız. altmış yaşında olan Deniz emekli olmadan önce bütün mesleki bilgisini Simon'a aktarmak istiyor. Fransa'daki otuz beş saatlik mesai uygulamasını ise eleştiriyor.
Voilà,
Essayez le fonctionnement électrique aussi.
Euh, moi, je suis une génération qui a travaillé beaucoup, qui a fait beaucoup d'heures dans ses débuts de carrière.
Benim zamanımda çalışma saatleri çok daha fazlaydı.
Hein, on faisait cinquante-cinq, soixante-cinq heures par semaine.
İlk başlarda haftada elli beş hatta altmış beş saat çalışırdık.
Euh, c'est plus le cas aujourd'hui, c'est dommage. Donc effectivement,
Durum artık ne yazık ki böyle değil ve bu şekilde emeklilik kasası için daha az katkı payı ödenmiş oluyor.
le montant des cotisations s'en forcément.
Je vois que dans quarante ans par là, il n'y aura plus de retraite, c'est-à-dire on cotisera chacun pour soi, comme avant, je pense.
Bundan kırk yıl sonra artık zorunlu emeklilik sistemi olmayacak. Herkes özel emeklilik fonlarına yönelecek ve bu bence iyi bir yol.
Et je pense que c'est le meilleur moyen pour que tout le monde soit content, quoi.
Lyon şehrinin Tassan bölgesindeyiz. Emekli bir üniversite öğretim görevlisi olan Jacques Bichot, muhafazakar U M P Partisi'ne yakın birisi. Sosyal refah üzerine kitapları olan Bichot, emeklilik sistemi konusunda da uzman.
Il faudrait faire une réforme systémique, c'est-à-dire une réforme qui, premièrement, unifie le système de retraite français, qui actuellement est composé de trois douzaines de régimes différents.
Bütün sistemde bir reforma gitmeliyiz. Fransa'da bulunan farklı emeklilik sistemlerini birleştirmeliyiz. Bugün yaklaşık otuz farklı uygulama var ve bunların maliyeti oldukça yüksek. Bütün bu farklı emeklilik sistemlerini tek bir formata indirirsek sadece idari masraflardan bile üç milyar euro tasarruf ederiz.
Euh, ça nous coûte très cher, cette euh, multiplicité de régimes. Nous pourrions gagner trois milliards par an rien que sur les frais de gestion en unifiant le régime.
Ilımlı işçi sendikaları bu fikre sıcak bakıyor. Sistemde reforma gidilmediği takdirde emeklilik kasası iki bin yirmi yılına kadar yirmi bir milyar euro açık verecek. Sonrasında ise durum daha kötü.
Ce que la France aurait à apprendre, c'est à apprendre un certain nombre de européens, cette capacité de s'inscrire dans des réformes de long terme.
Fransa bazı komşu ülkelerinden bir şeyler öğrenebilir çünkü onlar uzun vadeli reformları hayata geçirdi. Bizim sendikamız da bu tür uzun dönemli bir yaklaşımı tavsiye ediyor.
Euh, c'est ce qu'a proposé la C F D T, une réforme systémique qui permettait de rapprocher les régimes à l'horizon deux mille vingt-cinq ou deux mille trente.
Farklı emeklilik sistemleri iki bin yirmi beş veya iki bin otuza kadar mutlaka birleştirilmeli.
Ogier ailesi bu tesiste metal üretimi yapıyor. Gerard elli dokuz, Valentin ise yirmi iki yaşında ve onlar da nesiller kontratı imzalamış. Birlikte bir milyon euroluk şirketi idare ediyorlar. Emeklilik yaşı konusundaki düşünceleri ise farklı.
Moi, personnellement, je pense pouvoir partir en retraite à soixante ans. Comme j'ai travaillé euh, par rapport par, à partir déjà de seize ans, donc j'ai des trimestres à partir de ce moment-là.
Sanırım altmış yaşında emekli olabileceğim. Çalışmaya henüz on altı yaşındayken başlamıştım. Yani emeklilik sistemine uzun yıllar katkı sağladım. Şu anki uygulamaya göre altmış yaşında emekli olma hakkım var.
Et euh, par rapport aux mesures du gouvernement, actuellement, euh, je devrais pouvoir partir à soixante ans.
Si de prendre ma retraite à soixante-deux, voire soixante-cinq ans, euh, ça me permet d'avoir une meilleure retraite, moi, ça me poserait pas de problème.
altmış iki veya altmış beş yaşına kadar çalışmak benim için sorun değil. Hem böylece daha çok para kazanmış olurum.
Avrupa Komisyonu kamu harcamalarını düzene sokması için Fransa'ya iki yıl süre verdi. Ülkede halihazırdaki emeklilik yaşı altmış iki. Diğer Avrupa ülkelerine baktığımızda Romanya ve Macaristan bu yaşı altmış beşe çıkarmaya çalışırken İspanya, Almanya, Polonya, Yunanistan ve Hollanda altmış yediye yükseltmeyi planlıyor.